Şu dakika itibarıyla artık tüm Türkiye genelinde uygulanan sekiz saatlik sokağa çıkma kısıtlaması sona erdi. Malum hatırlayacaksınız, geride bıraktığımız akşam saat dokuz itibariyle başlamıştı ve sekiz saat boyunca kısıtlama devam etti, denetimler devam etti ve artık şu dakika itibariyle kısıtlamanın kalktığını söyleyelim. Ama kısıtlama bugün itibarıyla, yani bugün akşam dokuz itibarıyla başlayacak ve dört gün devam edecek. Yılbaşı nedeniyle özel bir tedbir alınmıştı. dört gün sürecekti o kısıtlama. Detaylar için muhabir arkadaşımız Erdal Kuruçay bizleri bekliyor olacak. Şimdi hemen e, ona uzanalım. Zira hem bu akşam boyunca denetimlerde yaşanan önemli gelişmeler var mıydı ve e, bugün başlayacak olan o dört günlük kısıtlamada neler yaşanacak? Ne tür tedbirler var? Muafiyetler neler? Erdal'dan dinleyeceğiz. Erdal, günaydın artık diyelim. Kolay gelsin. İstanbul'da artık hareketliliğin başlayacağı saatler, şu saatler ve bugün neler olacak? Bugün itibariyle yeni kısıtlama nasıl olacak? Detayları senden dinleyelim.
Evet Tahir İnan, koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması hafta içi yirmi birde başlıyor, beşte son buluyor. Vatandaşlarımız rahat rahat mesailerine yetişebilsinler diye artık yavaş yavaş İstanbul'da da hareketliliğin başladığını söyleyebiliriz. E beş üzerinde artık araçlar da yerini aldılar. Polis ekipleri genelde otoyolların üzerinde, E beş üzerinde duruyorlar ve üç şeridi teke indirerek tekke kontrolü sağlıyorlar. Fakat artık polisler de otoyol üzerlerinden çekildi ve araçlar rahat rahat gidiş gelişlerini sağlıyorlar. beş itibariyle artık sokağa çıkma kısıtlaması son buldu. Metro, metrobüs hatları da yine görevlerine başladılar, seferlerine başladılar. Şehir hatları, vapur hatlarının da e, seferlerine başladığını söyleyebiliriz. Metrobüste hatta şu anda da vatandaşlarımız artık yavaş yavaş metrobüsü bekliyorlar. Hiç şüphesiz koronavirüs tedbirleri kapsamında yılbaşı kutlamaları hiçbir yerde yapılmayacak ve sokağa çıkma kısıtlaması dört gün boyunca devam edecek. Bu gece yirmi birde başlayacak, seksen saat devam edecek. Cuma, cumartesi, pazarı da kapsayacak ve pazartesi günü gece beşte son bulmuş olacak. Toplamda seksen saat tüm Türkiye ve İstanbullular evlerine kapanmış olacaklar. Sağlık Bakanlığı önemli bir vurguda bulundu geçtiğimiz günlerde ve bu sokağa çıkma kısıtlamalarının sonuçlarını hızlıca alıyoruz. Tablolara dönüp baktığımızda hızlıca hasta sayılarının aşağı doğru indiğini müjdesini vermişti. Tabii tedbirleri elden bırakmamakta fayda var. Maske, mesafe ve hijyene Son e, asgari dikkat etmek gerektiğini de yine vurguladı. Evet, sokaklar şu anda boş, trafiğin seyri de yine yüzde beş oranında görünüyor. Yavaş yavaş araçlar trafiğe çıkıyorlar fakat yaklaşık bir bir buçuk saat sonra İstanbul'un tamamında artık yüzde otuz, yüzde kırklara kadar trafik yoğunluğunun çıktığını geçmiş günlerden tecrübe edindik. İstanbul'da ciddi bir trafik yoğunluğu bugün de olacak. Bugünden sonra dört gün boyunca artık trafik olmayacak. Hiçbir yerde yılbaşı kutlaması herhangi bir barda, restoranda ya da otellerde izin verilmeyecek. Böylelikle tüm Türkiye İstanbullularla birlikte evlerinde geçirecekler. dört günü seksen saat boyunca tamamı İstanbulluların ve Türkiye'nin evlerinde geçirecek. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması dün yirmi bir itibariyle başladı. Hafta içi sekiz saat devam ediyordu. Fakat bugünden itibaren dört gün aralıksız bir şekilde yine saat yirmi birde başlayacak ve pazartesi günü saat beşe kadar devam edecek diyelim ve biz gelişmeleri kameraman arkadaşım Özden Kul'la takip edeceğiz deyip sözü tekrar Mecidiyeköy'den merkeze bırakalım. Tahir İnan.